Yüreğime kor düştü, sen görmedin ki. Kalbim seslendi sana, sen duymadın ki. Gözlerim hep senin yolunu gözledi. Dayanamadı kalbim, yar seni özledi.
Ömrümü ömrüne adamıştım, sen görmedin. Kalbimi sana açtım da sen bilmedin. Yüreğim sen, sen diye haykırdı, sen duymadın. Harap oldum aşkın uğrunda oysa sen hissetmedin. Şimdi aşkımı hiçe sayıp gitmene değdi mi? Beni böyle çaresiz bırakmak seni mutlu etti mi? Başkaları seni ben gibi sever mi ki? Bu aşk kalbimde daima kelepçeli. Aşkın uğruna deli oldum ben deli.
Yüreğime kor düştü, sen görmedin ki.
Acaba bu hayat bize de bir gün güler mi?